Evet, merhabalar. Asitler ve bazlar konusunu işledik. Bugün de tuzlar konusunu işleyeceğiz birlikte. Tuzların nasıl oluştuklarına bakalım ilk önce. Tuzlar katyonlar ve anyonlar arasında elektrostatik çekim kuvvetleriyle iyonik bileşikler oluşturarak oluşuyorlar. Anyonlar ve katyonların elektrostatik çekim kuvvetleriyle birlikte iyonik bileşik oluşturmasıyla tuz oluşur. Tuzların nasıl oluştuğuna bakalım ilk önce. Tuzların yapılarında anyon ve katyon dediğimiz kısımlar var. Anyon ve katyonlar neydi? İyonlardı. Anyon artı yüklü, eksi yüklü iyonumuzdu. Katyonsa artı yüklü iyonumuzdu. Bakalım şimdi. Ne demiş bana? Burada bana 3 tane tuz vermiş. Bu tuzlarıma bakalım. Potasyum klorür, sodyum nitrat ve amonyum bromür tuzlarını vermiş. Bunların iyonlarına ayırmış hepsini tek tek. Şimdi tuzların nasıl oluştuklarıyla ilgili ya da tuzları adlandırırken ne şekilde adlandıracağımızı örnekler üzerinden giderek bakacağız. Katyonları eğer ki H artı iyonu olursa oluşan bileşik asit oluyor. O yüzden H artı iyonu olan katyonu H artı iyonu olan bileşikler asit oluyor. Burada da ne yapacağız yine? Hidroklorik asit, nitrik asit ve hidrobromik asidin anyon ve katyonlarını ayırmış. Buradan da nasıl oluştuklarını görüyoruz. Bir sonrakine bakalım. Eğer ki benim bileşiklerimde anyon OH eksi iyonu ise, anyonum OH eksi iyonu ise benim bileşiğim bu sefer baz olacak. Eğer ki burada ne vermiş bana? Potasyum hidroksit, sodyum hidroksit ve amonyum hidroksit vermiş. Eğer ki benim anyonum O2 eksi iyonu olursa benim bileşiğim bu sefer de oksit olacak. Yani potasyum oksit, sodyum oksit, amonyum oksit. Yani sonuç olarak benim bileşiğimin tuz olabilmesi için, tuzu oluşturabilmek için benim bileşiğimin katyonunun H artı O, anyonunun ise OH eksi O2 eksi olamayacağını bilmemiz gerekiyor. Çünkü bunlar olursa ne oluyor? Benim bileşiğim asit ya da baz oluyor. Tuzların genel özelliklerine bakalım. Oda şartlarında katı halde bulunuyorlar ve iyonik kristal yapılı saf maddelerdir. Erime ve kaynama noktaları oldukça yüksektir. Katı halde elektriği iletmezler fakat sıvı halde ya da sulu çözeltilerinde iyonlar hareket ettiği için elektrik akımını iletirler.
Tuzların sulu çözeltileri asidik, bazik ya da nötr olabilir. Bunları nasıl adlandıracağız? Şimdi ona bakalım. Eğer ki benim asidim kuvvetliyse, bazım da kuvvetliyse sonuç olarak nötr tuz dediğimiz tuz ve su oluşacak. Ama eğer ki benim asidim kuvvetli, bazım zayıf olduğunda ne olacak? Asit baskın geleceği için tuzum asidik olacak ve su oluşacak. Eğer ki benim bazım kuvvetliyse, asidim zayıfsa bu sefer bazik tuz ve su oluşacak. Hepsinde su oluşuyor gördüğünüz gibi. Çünkü asit baz tepkimelerinin sonucunda ne oluyordu? Tuz ve su oluşuyordu. Eğer ki ben asit olarak hidroklorik asit kullanırsam oluşan tuzlarım klorür tuzları, nitrik asit kullanırsam oluşan tuzlarım nitrat tuzları, sülfürik asit kullanırsam da oluşan tuzlarım sülfat tuzları olarak adlanacak. Bir de dikkat etmem gereken bir şey daha var. Benim tepkimem ne kadar yavaş olursa, tuzlar biliyorsunuz iyonik kristal yapılı maddelerdi. Tuzların kristalleri de o kadar düzgün olacak. Bazı tuzlar çok iyi çözünecek suda, bazıları ise çok az çözünecek. Nitrat tuzları iyi çözünürken kalsiyum karbonat mesela nasılmış? Çok yavaş çözünüyormuş. Evet, bir örnek vermiş bana. Hangisinin sulu çözeltisinde H artı iyon sayısı OH eksi iyon sayısından fazladır? H artı iyon sayısı OH eksi iyon sayısından fazla olması demek benim tuzumun asidik olması demek. Asidik tuz olabilmesi için de ne gerekiyordu? Kuvvetli asit ve zayıf baz olması gerekiyor. Kuvvetli asit, zayıf baza bakıyorum. Sodyum nitrat demiş. Sodyumu buradan aldık. Nitratı da buradan aldık. Ne olacak? Kuvvetli asit, kuvvetli baz. Ne olacak burada? Nötr tuz olacak. Ne yazalım? Gümüş sülfat. Gümüşü buradan aldık. Zayıf baz. Sülfat kuvvetli asit. Ne olacak bu? Asidik olacak. Kalsiyum sülfat. Kalsiyumu nereden aldık? Buradan aldık. Sülfatı buradan aldık. Kuvvetli asit, kuvvetli baz. Bu da ne olacak? Nötr olacak. Sodyum karbonat. Karbonatı buradan aldım. Gümüş, sodyumu buradan aldım. Kuvvetli baz, zayıf asit. O zaman bu bazik olacak. Sodyum sülfat. Sodyum sülfatı da sodyumu buradan aldım. Sülfatı buradan aldım. Kuvvetli asit, kuvvetli baz ne olacak? Bu da nötr olacak. Benden H artı iyon sayısı OH eksi iyon sayısından fazla olanı istemişti. Yani benden asidik tuz istemişti. Asidik tuzunu da hangi şıkta vermiş bana? Bursa'da vermiş. Burada da hangisi nötr tuzdur diye sormuş bana. Bakıyorum. Nötr tuz olması için ne gerekiyordu? Kuvvetli asit Kuvvetli baz olması gerekiyor. Kuvvetli asit, kuvvetli baz. Ne var burada? Bakalım. Kalsiyum nitrat var sanırım. Kalsiyum buradan aldık, nitratı buradan aldık. Cevabımız Denizli olur. pH değerleri arasındaki ilişkiyi sormuş bana. Burada da ne yapacağız? Asidik tuz, bazik tuz ve nötr tuz olarak bakacağımız için hangisi bazik tuz? Bu bazik. Hangisi nötr tuz? Bu nötr tuz. Hangisi asidik tuz? Bu da asidik tuz. O zaman ne olacak? 1, pH'ı daha büyük. Sonra 2, sonra 3 olması gerekiyor. Evet, tuzların oluşum tepkimeleri. Tuzlar nötralleşme tepkimeleri dediğimiz asit baz tepkimeleriyle meydana gelebiliyor. Ne vermiş bana? Hidroklorik asitle sodyum hidroksit vermiş. Sodyum klorür ve su oluştu. Sülfürik asitle magnezyum oksit vermiş. Magnezyum sülfat ve su oluştu. Sülfürik asitle potasyum hidroksit vermiş. Potasyum sülfat ve su oluştu. Neye dikkat etmem gerekiyor? Amonyak gazı asitlerle tepkimeye girdiğinde yalnız tuz oluşuyor. Su oluşmaz. Mesela amonyakla hidroklorik asit tepkimeye girdi. Amonyum klorür oluşur. Amonyakla sülfürik asit tepkimeye girdi. Amonyum sülfat tuzu oluşur burada da. Bazik oksitlerin asitlerle tepkimelerinde, bazik oksitlerle asitler tepkimeye girdiğinde yine tuz ve su oluşur diyebiliriz. Devam edelim. Asit oksitlerin bazlarla tepkimeleri demiş. Asit oksitler bazlarla tepkimeye girdiğinde yine tuz ve su oluşuyor. Burada da ne vermiş? Karbondioksit ile sodyum hidroksit tepkimeye girmiş. Sodyum karbonat ve su oluştu. Sülfürik asitle, sodyum trioksitle potasyum hidroksit tepkimeye girdiğinde potasyum sülfat ve su oluştu. Metallerle asitlerin tepkimelerinde tuz ve hidrojen gazı açığa çıkar. Metallerle asitlerin tepkimesinde tuz ve hidrojen gazı açığa çıkar. Devam edelim. Ne vermiş? Sodyumla hidroklorik asit tepkimeye girdiğinde sodyum klorür ve hidrojen gazı açığa çıktı. Kalsiyumla nitrik asit tepkimeye girdiğinde kalsiyum nitrat tuzu ve hidrojen açığa çıktı. Magnezyumla sülfürik asit tepkimeye girdiğinde magnezyum sülfat ve hidrojen gazı açığa çıktı diyebiliriz. Metallerle ametallerin tepkimelerinde sadece tuzlar ortaya çıkıyor yine. Tuzlar arasında yer değiştirme tepkimeleri yine ne yapıyor? Tuzları oluşturabiliyor. Hangisi yanlıştır demiş bana. Hangisi yanlıştır? Tuzlarla ilgili hangisi yanlış olduğuna bakacağız. Sulu çözeltilerinde elektrik akımını iletirler mi? İletirler. pH değeri 7 ise nötr tuzdur demiş. Evet. En az bir tane metal katyonu içerir demiş. Böyle bir zorunluluğumuz yok bizim. İyonik yapılı bileşiklerdir demiş. Evet, asit baz tepkimeleri sonucu elde edilirler demiş. Bu da doğru cevabımız Ceyhan olacak.
Hangisinin sonucunda oluşan madde tuz değildir demiş. Hangisinin sonucunda oluşan maddemiz tuz değildir? Amonyakla su tepkimeye girdiğinde tuz oluşmaz. Evet, tuzların yaygın kullanım alanları demiş. Sodyum klorür. Sodyum klorür doğada iyonik yapılı kristaller halinde bulunuyor. Erime noktası yüksek. Genelde deniz suyundan ve tuz yataklarından elde ediliyorlar. Çoğunlukla saydamlardır. Suyla karıştırıldığında suyun donma noktasını düşürür, kaynama noktasını yükseltir. Sabun sanayisinde kullanılır. Midede salgılanan hidroklorik asidi, midede salgılanan asit olan hidroklorik asit, sodyum klorür ne yapıyor? Bu hidroklorik asidin klor kaynağını, içerisindeki klorla midede salgılanan hidroklorik asidin klor kaynağını oluşturuyor. Vücuttaki su dengesini sağlıyor. Tuzda bulunan sodyum iyonu ne yapıyor? Sinir ve kas hücreleri için önemli oluyor. Besin maddelerinin ve derilerin saklanmasında kullanılıyor. Tereyağı ve margarin üretiminde, suları yumuşatmada ve seramikleri sırlamada ne yapılıyor? Kullanılıyor diyebiliriz. Hangisi sodyum klorürü doğrudan canlı vücudu için etkili değildir demiş. Mide salgısının hidroklorik asidin kaynağı olması. Bu doğrudan insan canlı vücudu için etkilidir. İçtiğimiz suyu yumuşatması doğrudan etkilidir. Sinir ve kas hücrelerimiz için gerekli olan katyon olan sodyumu bulundurması doğrudan etkili. Vücudun su dengesini sağlaması doğrudan etkili ama erime noktasının yüksek olması doğrudan etkili değildir. Evet, ne vermiş bana? Sodyumun 3 tane iyon vermiş. Bunlarla oluşturdukları bileşikleri ve bileşiklerin formüllerindeki toplam atom sayılarını istemiş bende. Sodyumla sülfat birleştiğinde ne oluşacak? Sodyum sülfat oluşacak. Sodyum sülfatta toplam 7 tane atom var. Sodyum ve karbonat birleştiğinde sodyum karbonat tuzu oluşacak ve toplamda 6 tane atomumuz oluşuyor. Sodyumla bikarbonat birleştiğinde sodyum bikarbonat oluşuyor ve bunda da 6 tane atomumuz bulunur. Evet, sodyum karbonat. Sodyum karbonatı biz günlük hayatımızda soda olarak kullanıyoruz ama bu soda çamaşır sodası olarak kullanılıyor. Beyaz renkli, bazik özellikte ve suda çözünen bir madde. Çamaşır makinesi yumuşatıcısı olarak kullanabiliriz. Kağıt sanayisinde, maden sularında kullanabiliyoruz. Cam üretiminde kullanabiliyoruz. Deterjan yapımında da ne yapıyoruz? Yine kullanabiliyoruz. Sodyum karbonat bileşenin kullanım alanlarındandır demiş. Hangileri sodyum karbonatın kullanım alanlarındandır demiş. Deterjan yapımı ve cam üretimi vardır ama kağıt hamuru üretimi yoktur. Cevabımız 1 ve 2 olacak.
Sodyum bikarbonat. Halk arasında kabartma tozu ya da yemek sodası olarak biliniyor. Beyaz renkli kristal haldedir. Zayıf bazik özellik gösteriyor. Hamur kabartma tozu olarak kullanırız. Mide asidini gidermede, kötü kokuları azaltmada, deri sanayisinde ve temizlik maddelerinin sanayisinde kullanabiliriz. Evet, ne demiş bana? Aşağıda bir markanın hamur kabartma tozu paketi görülmektedir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi hamur kabartma tozunda kullanılan tuzlardan birisidir demiş bana. Hangisi? Sodyum bikarbonat olacak. Cevabımız yani Adana olacak. Evet, devam ediyoruz. Kalsiyum karbonat. Kalsiyum karbonatı da biz kireç taşı olarak kullanıyoruz. Ve asitlerle tepkimeye girdiğinde karbondioksit gazı açığa çıkıyor. Çok az çözünüyorlar suda. Kalsiyum karbonat kireç taşı olarak kullanılıyor ve biz bunu inşaatlarda kullanıyoruz. Genelde çimento ve beton yapımında, boya malzemelerinin üretiminde, böbrek yetmezliği olanlarda ve de gıda maddelerinde katkı maddesi olarak E170 numaralı katkı maddesi olarak kullanabiliyoruz. Evet, bana bir soru vermiş şimdi. Hangisi özellikleri verilen tuzlar aşağıdakilerden hangisine doğru sıralanmıştır demiş. Halk arasında kabartma tozu olarak bilinen hangisiydi? Sodyum bikarbonattı. Çimento yapımında kullanılan kalsiyum karbonattı. Çamaşır makinesi yumuşatıcısı olan da ne olacaktı? Sodyum karbonat olacak. Cevabımız Edirne oluyor. Evet, geldik bir sonraki tuzumuza, amonyum klorür. Amonyum klorürü biz halk arasında nişadır olarak bileceğiz. Katı halde ve gaz halde doğrudan geçebiliyor. Yani süblimleşebilen bir malzeme, bir madde, bir tuz. Suda iyi çözünüyor. Çözeltisi asidik özelliktedir. Biz bunu nerede kullanıyoruz peki? Metallerin bazılarını rafine etmede, kozmetikte şampuan yapımında, kuru pil ve patlayıcı yapımında, ilaç sanayisinde, öksürük şuruplarında, yem sektöründe, sığır yemlerinde ne yapıyormuşuz? Kullanıyormuşuz. Evet, geldik 54. sorumuza. Ne demiş? Hangileri amonyum klorür için doğrudur demiş. Sulu çözeltisi asit özelliği gösterir demiş. Doğru. Öksürük şuruplarında kullanılır demiş. Doğru. Kireç taşı olarak bilinir demiş. Kireç taşı olarak bilinen kalsiyum karbonat olduğu için cevabımız Denizli oluyor. Evet, bir sonrakine geldik. Sodyum bikarbonat tuzu ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır demiş. Sodyum bikarbonat formülü nasıldı?
Bakalım. Formülü bu şekilde. Formülünü vermiş. Yaygın adı yemek sodasıdır demiş. Doğru. Suda Na artı ve karbonat iyonu, sodyum ve karbonat iyonlarına ayrışır demiş. Sodyum ve karbonat iyonlarına değil, sodyum ve bikarbonat iyonlarına ayrışır olacak. Asitlerde tepkimesinden karbondioksit gazı açığa çıkar demiş. Doğru. Antiasit özelliklidir demiş. Bu da doğru olacak. Evet. Halk arasında nişadır olarak bilinen tuz. Halk arasında nişadır olarak bilinen tuz aşağıdaki tepkimelerin hangisinin sonucu oluşur? Neydi benim maddem? Amonyum klorürdü. Amonyum klorür de nasıl oluşur? Amonyakla hidroklorik asidin tepkimesiyle oluşur. Evet arkadaşlar, konumuzu burada sonlandırıyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.